Nasıl zahiri hastalıklar bulaşıcıdır, birbirlerinden geçer ya. O normalde manevi hastalıklar vardır. O manevi hastalıklar da böyle geçer birbirine. İşte manevi hastalık nedir? Hadisi inkar etmektir, fıkıh inkar etmektir. Manevi hastalıktır bunlar. Ayet inkar etmektir, manevi hastalıktır. Veyahut da bir ayet-i kerimeyi kendi heva hevesinden tevil etmeye kalkmak, tefsir etmeye kalkmaktır. Veyahut da bir kimse bir konuda vahiy varken, o konu üzerinde ayet varken, hadis varken, kalkıp da o kimsenin kendi aklını ortaya koyup, hani işte aklını delil koyup, o konuda bir şey yapmaktır. Bunlar da manevi hastalıklardır. Nasıl zahiri hastalıklardan korunmamız gerekirse, manevi hastalıklardan da korunmamız gerekir. Mesela işte bir kimse hadis inkarcısı, onun sohbetine gidilmez, onunla arkadaşlık edilmez, onunla dostluk edilmez, ona ancak nasihat edilir. Nasihatı kabul ederse eder, nasihati kabul etmezse onunla ilişki kesilir. Neden? Hastalık bulaşır sana. Şimdi günümüzde Müslümanım deyip de manevi hastalıklara düçar olmuş, manevi hastalıkları yayan insanlar var. Bunun adı profesör, bunun adı müftü, bunun adı şeyh, bunun adı alim, bunun adı ne olursa olsun. Yani onun bu noktada hangi makamı teşkil ettiği önemli değil. Önemli olan onun manevi hastalık yayması. Mesela işte manevi hastalık, kimisi diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri de günah işledi ama Allah onu affetti. Örneğin Peygamberin ismet sıfatına burada leke getiriyor. Oysa hani ayet-i kerimede Habibim hiç heva hevesinden bir şey yapmadı derken ayet-i kerimeyi inkar ediyor. Bunu şu anda çocuklara İmam Hatiplerde öğretiyorlar. İlahiyatlarda öğretiyorlar. İşte bunlar ne oldu? Bunlar illetli kimse oldu. Bunlar bilgili de olsa nakıs olduğundan cahil konumuna düştü. Oysa bunlar bilgili mi? Bilgili. Ama bundan dolayı cahil konumuna düştü.